Saksılı ya da poşetli fidan dikimini göstereceğiz. Basit bir uygulama ama bazen karıştırılıyor. Çoğu zaman poşetle saksıyla koyuyorlar. Çoğu zaman da toprağa dağıtılıyor. Toprağa dağıtılınca da bu kez e, meyvenin ya da bitkinin iştahı kaçıyor. E, olumsuz sonuçlar e, doğurabiliyor. O yüzden e, bir iki aşamada basitçe bunu aktaracağız. E, fidan çukurumuzu açtık. kırk kırk beş santimetre yeterli açılması. Dibinin nemli olması önemli bu anlamda. Biraz daha genişletiyorum. Dikilecek fidanda da şuna dikkat edeceğiz. Toprağın kuru olması gerekiyor. Eğer bu toprak yaş olursa kaç yıldır bunun içinde olursa olsun mutlaka dağılabiliyor. O yüzden kuru olması gerekiyor. Yani suyunu çekmiş olacak. Yani önce sulayıp sonra dikmeyeceğiz. Şu şekilde tutuyorum bitkimi. Bakın kökleri de çıkmış dışarıya. Biraz şey yapacak. Zor çıkabilir buralardan ama e, yapacağız. Elimizi şu şekilde yerleştiriyoruz. Bitkiyi tutuyoruz. Bunu döndürüp bu şekilde çekmeye çalışıyoruz. Oh, bu da bayağı oturmuş. Şuralardan hemen, bunlar çabuk tazelenebilir kökler olduğu için bunları koparabiliriz. Yani en son aşama zaten şey, e, saksıyı ya da poşeti yırtmak olacak. Şu şekilde çekiştireceğiz. Evet. Şu elimle şöyle tutarak yaptım. Şimdi bitkiyi bu şekilde tutup saksıdan ayıracağız. Burada yavaş davranmamız gerekiyor. Toprağın dağılmaması önemli. Yine yavaşça yerine yerleştiriyoruz. Yerine yerleştirdikten sonra birçok şehir efsanesinde olduğu gibi yok işte aşı kuzeye gelecek, güneye gelecek, gün batımı, gün doğumu. Ben e, herhangi bir faydasını ya da farkını görmediğim için nasıl bitki düzgün duracaksa ona göre dikmeye çalışıyorum. Bitkimizi düz olabilecek bir şekilde yerleştirip etrafına toprağı çekiyoruz. Aşı yerini kapatmamaya dikkat ediyoruz. Aşı yeri her zaman toprağın üstünde kalacak. Güzelce eziyoruz. Bundan sonraki aşama bolca bir sulama. Birkaç gün üst üste sulayabilirseniz toprak iyice oturacaktır. Ee, hayırlı olsun bu kadar.